Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şubesi tarafından Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 83. Yıl dönümünde dernek binasında Atatürk Yaşıyor adlı etkinlik gerçekleştirildi.
Değişmez önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bedenen aramızdan ayrılışının üzerinden 83 yıl geçti. Onu suikastlerle, ihanetlerle yok etmeye çalışsalar da ebediyete intikalinden sonra yalan ve iftiralarla unutturacaklarını sananlar da başaramadılar. Tersine iç ve dış bedhahlar saldırdıkça büyüdü. Yalancılar unutturmak istedikçe güçlendi. Çünkü haklıydı, ahlaklıydı, namusluydu. Aldanmıyor, aldatmıyordu. Bilimi rehber edinmiş, katıksız devrimciydi.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bir ulusu çağdaş değerlerle yeniden var eden Büyük Atatürk'ü aramızdan bedenen ayrılışının 83. Yıl dönümünde bir kez daha sarsılmaz bağlılıkla, saygı ve minnetle anıyoruz. Geçen 83 yıllık süreçte ve özellikle 21. Yüzyılda Atatürk'ün önemi ve değeri daha da iyi anlaşılmıştır. Atatürk getirdiği çağdaş ve insani değerlerle her geçen gün daha da büyümüş, daha da yücelmiştir. 1950 sonrasında yapılan yanlışlar ve özellikle de son 19 yıllık siyasi iktidarın Atatürk devrimine kindar yaklaşımı milletimizce görülmüştür. Siyasi iktidar demokrasi, özgürlük, vesayete karşıtlık sloganlarıyla yaptığı algı operasyonlarıyla Atatürk'ün temsil ettiği bütün değerlere açıkça savaş açmıştır.